Yani siz e, buna ilk görüşte aşk dersiniz, ilk görüşte e, sevgi dersiniz, nasıl derseniz değil. Yani diyelim ki bir kadını veya bir kadın bir erkeğe ilk gördü, aa ulan dedi bu benim hayatımın kadını veya erkeği diye düşündü. Çok ısındı, çok sevdi. <clears throat> Ve flört dönemi başladı. Görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz, e, koklaşıyorsunuz falan filan. E, ama e, bunun tabii bir ilerisi olacaktır herhalde. Nasıl ilerisi olacak? Yani ileri doğru evlenmeyi düşüneceksiniz. Bir hayat yaşamayı düşüneceksiniz. Şimdi burada insanın aklı devreye girmesi gerekiyor. Yani sadece bir insanı sevmekle e, veya aşık olmakla e, iş bitmiyor. Çünkü uzun, uzun bir ömür yaşayacaksınız. Bu uzun ömürde e, insanların karakteri sadece güzellik değil, fizik değil, insanların karakteri de birbirine uyması gerekir. Yani gerçek hayatla, e, yani sanal hayat diyorlar ya, e, bu flört döneminde e, cicim ayları dediği eskilerin, e, cicim aylarıyla gerçek e, aylar, yıllar aynı değil. Şimdi ne olur? Bir kadını çok seversiniz veya bir kadın bir erkeği çok sever. Ama e, bu ilişki ilerledikçe bakarsın ki e, bu kadın ve erkek ayırmıyorum. İkisinin, ikisinin içinde aynı şey. E, erkekte böyle bir şey görmeyebilir. Eğer akıllı bir kadınsa. E, bakar ki tamam yani boy pos var, e, şekil, yakışıklı, evet sevilebilecek bir erkek veya kadın neyse. E, ama e, bununla bir ömür geçmez diye düşünebilir. Eğer siz işsiz güçsüzseniz veya e, boş gezenin boş kalfasıysanız, ne bileyim sosyal çevreniz, ekonomik durumunuz, yani kariyeriniz, yaptığınız iş, tahsil durumunuz birçok insan için bu geçerli olur. Bu sevgi gittikçe e, azalmaya başlar. Zamanla. üç ay, beş ay, altı ay sonra birbirini çok iyi tanıdıktan sonra. Yani mantıksız hiçbir şey e, bence geçerli olmaz, olmaması lazım. Yani bir kadınla evlendiniz düşün veya bir kadın bir erkekle evlendi. Çok yakışıklı, on numara bir adam. Evlendiniz. E, ev yok, bark yok. Ev kiranı ödeyemiyorsun, doğalgazını ödeyemiyorsun. E, ne bileyim çoluk çocuğu bakamıyorsun, para yok, pul yok, akşam eve ekmek alabileceğim mi, alam- alamayacağım mı diye düşünüyorsun. E bu sefer bu kadındaki sevgi, sen istediğin kadar yakışıklı ol, istediğin kadar kaslı ol, istediğin kadar anasının amı ol. Bunlar iki, gittikçe o sevgi düşer, çatırdamalar başlar.
Yani o ilk görüntüdeki aşk e, ilk görünüşte işkenceye, sonradan görünüşte işkenceye dönüşmeye başlar. Onun için tamam, bir insanı ilk görüşte sevebilirsiniz. Kadını veya erkeğe neyse. Ama bu hayatında bir gerçekleri var. Yani sadece ya çok yakışıklı bir erkek veya çok güzel bir kadın, bunlar hayat geçirilir. Ha, bu kadınlar için de mesela erkeği için de öyle, erkek için de öyle. Nedir bu? Kadını çok seversiniz. On numara bir kadındır. Ama evlendikten sonra kadının istekleri bitmez. Ailesinin istedikleri bitmez. Senin e, kültür seviyene uyamayabilir. Fazla gelebilir, eksik gelebilir. E, çok böyle maddiyata e, düşkün bir kadındır.